Şimdi bizim Adana Demirspor'un 3 tane yapısı var. Adana Demirspor Sportif Yatırım AŞ, Adana Demirspor Futbol AŞ, bir de Adana Demirspor Futbol Kulübü Derneği var. Şimdi bu Sportif AŞ ve Futbol AŞ'nin hisseleri Ali Sancak'ta tekti. Şimdi bizim önce yasal olarak onların pay devrini gerçekleştirmemiz gerekiyordu. Biz bu süreçte, tabii bu kısa bir süreç değil, 3-4 aylık bir süreçte. Şu an bu pay devirlerini gerçekleştirdik, tescilini yaptırdık. Şu an Adana Demirspor Sportif AŞ, Futbol AŞ ve Adana Demirspor Futbol Kulübü taraftarın eline geçmiş oldu. Resmiyette de böyle oldu. Biz Şimşekler grubu ve kale arkasındaki grubumuzla birlikte iki tane dernek başkanı şirketin bütün paylarını devraldı. Hem büyük bir sorumluluk aldı hem büyük bir maddi olarak da sorumluluğun altına girmiş oldu. Yani bunu yapma amacımız Adana Demirspor yaşasın, yaşatalım, hep beraber bir yol izleyelim. Yoksa çünkü kapanıp gitmesi hiçbirimizi mutlu etmezdi. O yüzden bu taşın altına elimizi koyduk, hatta gövdemizi koyduk. Bunu da bu şehre inşallah anlatıp hep beraber, hep birlikte, halkla birlikte, camiayla birlikte yeniden inşallah ayağa kaldıracağız. Ben buna inanıyorum. Hani önümüzdeki süreçte zaten bu devir işlemleri bitti. Artık ne yapacağız? Lig bittikten sonra Mayıs'ta bir genel kurul yapıp yeni yönetimin de önünü açmış olduk. O genel kurulda inşallah yeni bir yönetim kurarak kulübün yaşamasını idame ettirecek bir yönetim kuracağız. Taraftarın başlatmış olduğu bir kampanyamız var. Onun süresi 6 aydı. 31.12'de dolmuştu. Biz onu Sayın Valimizle tekrar görüştük. Bir yıl daha uzattık. Şimdi kulüp olarak da bu kampanyaya destek vereceğiz. Herkese hem kulüp hem derneğin başlatmış olduğu kampanyada yoğunlaştırıp insanları bu kampanyaya davet edeceğiz. Orada biriken paralar zaten valilik gözetiminde. Onu şahıslar yani hiçbir şekilde dokunamıyor. Oradaki kampanyanın amacı da Adana Demirspor Futbol Kulübü'nün borçlarına yönelik bir kampanya. Zaten borcun dışında da kullanılması mümkün değil. Yani burada valiliğin bile yetkisi yok. O yüzden çok şeffaf ve net bir kampanya. Herkesin gönül rahatlığıyla destek olabileceği bir kampanya. Resmi borç şu an 25 milyon euro civarı.
Şöyle, resmi borçlar zaten şu an hala çıkarıyoruz. Çünkü uzun bir süreç bu. Borç olduğu için faizler de günlük işliyor. Onun tamamına ulaşmak biraz zor olacak. Tahmini bir şey söyleyebilirim. Mesela hani şu an Adana Demirspor'un kasasına 10 milyon euro bir para olduğunu düşünsek benim %90 borcum bitireceğine inanıyorum yani. Şu süreç öyle. Çünkü bu borçlar biliyorsunuz pazarlıkla kapatılabilecek borçlar. İkili diyalogla kapatılabilecek borçlar. Hani taraftarın atıyorum gücü bu kadar, topladığımız para bu kadar. Ona göre alacaklılarla oturup pazarlık haliyle bu borçlar minimuma indirilebilir yani. Bundan önceki devirlerde veya devralmak isteyenlerde bir ciddiyetsizlik vardı. Şimdi biz öyle bir şey kalmadı. Bütün muhatap kulübün taraftarı, yatırımcılar, yöneticiler, yönetmek isteyenlerin önünü açmak amaçlı. Bu çok önemli bir adımdı. Bunu gerçekleştirdik. İnşallah Demirspor layık olduğu yere hep beraber çıkacaktır. Adana Demirspor, Adana'nın en büyük değeri, en büyük markası. O yüzden hani ben şuna yüreklilikle inanıyorum. Bu kulüp 1940'tan beri nasıl yaşadıysa bundan sonra da şehrin dinamikleriyle, camiasıyla, taraftarıyla yaşayacaktır. Herkes taşın altına elini gücü yettiğince koyacaktır.